Her şeyi yanıma aldım herhalde. Patron, nereye gidiyoruz? Kaç kere söyleyeceğim Azmi. Genç mucitler yarışmasına katılıyorum. Genç mi? Evet, ne olmuş? Beğenemedin Be mi? Beğendim tabii ki patron. Peki, e, mucit ne demek? Yeni bir buluş icat eden demek Azmi. Yani tam olarak ben. Harika. Hangi icadınla katılacaksın yarışmaya? Ultra Mini 2015'te. Bu icadım sayesinde sadece kız kulesinden kurtulmayacağım. Bütün dünya benden bahsedecek. <gülüyor> <gülüyor> ta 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 tam. Karşınıza Ultra Mini 2015. Artık her şey olduğundan çok ama çok daha küçük olacak. Ama patron, <laughs> o hikayenin sonu çok kötü bitmişti. Aa, Azmi bu defa bittin. Bu defa elimden kurtulamazsın. Anneciğim ben küçülmek istemiyorum. Evet. Yüzüme bak ne hale geldim? Gel buraya kaçma. Azmi. Ama sen de beni hadi küçülttün hadi, hadi. patron. Aynen Ay, doldum. Oldu Ay anne. Bu sefer öyle bitmeyecek Azmi. Yürü çabuk Peki, gidiyoruz. Patron. Tak hadi kulaklığını. Tamam. İstanbul muhafızları. Korur çınarları onları. Duyuyor musun Ali? Efendim? <laughs> Aa niye bağırıyorsun? Duyması hmm. imkansız Mehmet. Ses düzeyini ona göre ayarladım. Harikasın. <laughs> Başlıyorum o zaman. Mu-ha-fız. Muhallebi. Mu-ha-fız. <laughs> Mu <-fız>. e, muhtar. <laughs> hmm, ne muhtar Ali? Çınar. Dalga mı geçiyorsun Ali? Çınar bizi çağırıyor. Çok heyecanlıyım Azmi. Finale kaldım. Birincilik gelmek üzere. Evet. <laughs> Geldik Genç Mucitler Yarışması'nın birincisini açıklamaya. Kazanan öğrenci Tarihi Okulumuz Vefa Lisesi'nden... ...Mecit. Ah, hey! Alkışlıyoruz. <laughs> ne? Mecit mi? En iyi mucit ben olmalıydım. Ya. Mecid değil. Haksızlık bu. Görüşürüz siz. Ben yapacağımı biliyorum. Heh. Merhaba Çınar. Merhaba çocuklar. Çok geç kaldık mı? <laughs> eh biraz. <laughs> Özür dilerim Çınar. Benim yüzümden. Aslında benim yüzümden. Tabletime gelen haberi görmemişim. Önemli değil çocuklar üzmeyin kendinizi. Yoksa yine Gürgen mi? Sanırım böyle. <laughs> ne yapıyorsun <laughs> patron? O birinci olan çocuğun okuduğu okul var yani. <laughs> Hatırlamıyorum patron. Biliyorsun hafızam biraz zayıftır. Biliyorum Azmi. Tarihi vefa lisesi Ha Evet hatırladım. Peki biz tarih olan şeylere ne yapmak isteriz? Hmm. Zarar vermek isteriz patron. Hmm. Çünkü hmm. sen 35 yıldır tarih dersinden kalıyorsun. Hmm. Ve bu yüzden okulu bitirip astronot olamıyorsun. Nasıl ama? Ezber'e anlattım hmm. hikayeni. Hmm. Aferin. Dolayısıyla bu seferki hedefimiz o çocuğun okuduğu okul olan Vefa Lisesi'nin sonunu getirmek. Güven bana. Bu sefer hiç kimse bizi durduramayacak. Hiç kimse. <laughs> Haber alabildin mi Çınar? Çabalıyorum Mehmet. Hı. Pes etmeyecek mi bu Gürgen? Kaç kez engelledik onun başına neler geldi. Ama bıkmadan saldırılarına devam ediyor. Aynen öyle. Bu seferki hedefi bir okul. Ne? <laughs> okul? <laughs> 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 Hangi okul peki? Gürgen'in hedefindeki okul Vefa Lisesi. Neden bir okula saldırıyor? Bunu sizin öğrenmeniz gerek çocuklar. Hemen yola koyulalım arkadaşlar. Hı -hı. <laughs> evet Asmi. Vefa Lisesi işte burası. Gerçekten Hı. güzelmiş patron. Ben planımı gerçekleştirince bakalım güzelliği işe yarayacak mı? Sen şimdi benim dediğimi yap. Gizlice gir bakayım okula. Bu öğrenciler neredeymiş? Neden kimse yok etrafta? Bir öğren bakalım. Tamam gidiyorum o zaman. Hı. Nerede kaldın Azmi? Bir saat oldu. Detaylı bir araştırma yaptım patron. Ve neden okulda kimsenin olmadığını öğrendim. Aferin Azmi. Ne demiş peki? Çünkü bugün pazarmış. Ondan yani. Okul yokmuş. Tatil. Sen bir saatte anca bunu mu öğrenebildin Azmi? Ağaç oldum ben burada. Özür dilerim. Dileme. Ne yapacağız şimdi? Planımız suya düştü. Neden patron? Daha iyi değil mi kimsenin olmaması? Hı. Binayı rahatlıkla havaya uçurabiliriz. Bu sefer işimiz binayla değil, öğretmenlerle. Öğretmenlerle mi? Hı hı. Onlar içeride zaten toplantı yapıyorlar. He. Daha önce söylesen Azmi, bir işi de düzgün yapamaz mısın sen? Ne bileyim, patron onlarla işimiz olduğunu. Hem öğretmenler bizim için değerli değil mi ki? Bir şey yapmayacağız zaten, merak etme. <laughs> Korkutuyorsun beni patron. Yanlış Hı. bir şey yapmayacağız değil mi? Yak yak. Gel şu yeni icadımı nereye kuracağımızı bulalım. İşte geldik. Oh. Her zamanki gibi bizi bilgilendirebilir misin Zeynep? Tabii ki. 1872 yılında kurulmuş Vefa Lisesi. Ülkemizin en eski Türk liselerinden biri. Hmm. Birçok ünlü insan buradan mezun olmuş. Kim mesela? Hı. Hazır mısınız? Hazırız da ne oldu ki? İstiklal Marşı'mızın yazarı Mehmet Akif Ersoy Vefalı Lisesi mezunu. Hmm. Ne? Demek Mehmet Akif Ersoy burada okumuş. Çok hmm. heyecan verici. Bakın, mütercim Rüştü Paşa Konağı tam karşıda. Vefa Lisesi'nin tarihi binası. Orada derse giriyor mu öğrenciler? Hı hı, giriyorlar. Çok güzel görünüyor. Hı. Belki de Gürge'nin hedefi burasıdır. Olabilir. İçeri girip bakalım mı Mehmet? Olur. Ali ile Elif de ana binanın içine girsinler. Tamam. Hadi Elif. <laughs> Şu kablo buraya. Hoparlörler de tamam. Makine gücü maksimum. <laughs> Patron. Konser mi vereceksin anlamadım ki. O hoparlörler ne? Biraz sabırlı ol Azmi. Voltaire da tamam. Şimdi sıra geldi. Yeni inşaatıma. Hafıza silen 500 T. Yaydığı ses dalgalarıyla insanların hafızasını bir anda silen dünyanın en yeni ve en etkili icadı. Nasıl? Yani şimdi bunun çıkardığı sesi duyan hafızasını mı kaybediyor? Beni hala tanıyamadın Azmi. <laughs> Az sonra vefa öğretmenleri adlarını bile hatırlamayacak. Hafızaları bir anda silinip gidecek. Bakalım yarın çocuklara ne anlatacaklar. Hmm. İçeride öğretmenler toplantısı var. Başka da kimsecikler yok. Bizim Hı. tarafta da yoktu kimse. Burada bir yerdeler. Adım gibi eminim. Bakmadığımız tek bir yer kaldı. Neresi? Tabii ki okulun arkası. Gürgen hep gözlerden uzak bir yer seçiyor kendine. Elif haklı. Gidelim. Evet. Ve işte her şey hazır. Başlatıyorum patron. <gülüyor> <Hah>. <gülüyor> Dur. Azmi <Özme>, sakın. <laughs> oh. Az kalsın bütün planımı mahvediyordun. Bir daha sakın. Ama sakın benden habersiz icadıma dokunma. Şey merak ettim. Hemen kulaklıkları getir. Hemen! Çok değil. Bir işi düzgün yapacaksın. Bir! Demek buraya saklandın Gürgen. Kim? Ben mi? Güleyim bari. <laughs> Ay çok korktum. Baksanıza titriyorum. <laughs> Sana yine gününü göstereceğiz. Ben size göre plan yapmam. Bakın. Vefa listesinin bütün öğretmenleri şu an toplantı yapıyor. Az sonra icadımı çalıştırdığımda hafızaları silinip gidecek. <laughs> ne? Geldiğiniz iyi oldu. Sizi de aradan çıkartmış olurum. Hı. Arkadaşlar ne Hı. yapacağız? Azmi kulaklıkları tak. İyice kulağına yerleştir. Başlıyoruz. Hı. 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 Arkadaşlar bugün oynadığımız oyun. Kulaklıklar yanınızda mı? Evet. evet. Hı. Eyvah! Geliyorlar patron. Kaçalım. Azmi, kulaklıkları iyice bastır. Sakın çıkarayım deme. Sakın. Patron, ne diyorsun? <laughs> Duyamıyorum. Arkadaşlar, Azmi'ye seslenin. Azmi! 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 azmi. azmi. Azmi kulaklıklarını çıkarsana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bana mı seslendin? Gösteri başla <laughs> Azmi, Azmi ne oldu sana? Azmi kendine gel. Azmi benim Güden, patronun Hatırlasana beraber geldik buraya Aa, Sen de kimsin Sevgili Azmi Bey nasılsınız ne, ne beyi bunun da aklı gitti Ne diyorsun Kim ben mi Yok canım daha neler Seni kandırıyorlar sen bey falan değilsin Sakın onlara inanma Hayır Azmi Bey Hı. okulumuzu korumamız gerektiğini Siz de iyi biliyorsunuz Bakın zaten okulun bahçesindeyiz Hı Mantıklı. Evet Azmi Bey. Okulumuzu koruyabilmek için hep birlikte <laughs> buraya geldik. Ne diyorsunuz siz? Azmi, hafızanı kaybettin sadece. Evet, okulum, okulumu korumam <gülüyor> gerek. <laughs> Kimden koruyacağım ki? Gürgen'den. <laughs> Okulumuzu yok etmek istiyor Azmi Bey. Ne? Sen, sen, sen <gülüyor> kim <gülüyor> oluyorsun da öğrencilerin bu güzel yuvasını yıkmaya çalışıyorsun? Sakin ol Azmi. Bana niye inanmıyorsun? Biz ikimiz bir takımız. Hı. Azmi. Ee, Azmi Bey. Hı. E, dur Azmi. Bir dinlesene e, anlatacağım her şeyi. E, bir dur. Beni çiğneyip geçmeden bu okulu yıkamazsın. Buraya gel. Beni nasıl tanımazsın? Benim patronum Gürgen. Mucit Gürgen. Hı. Buraya gel dedim sana dur Azmi. Azmi gerçek hayatta okulu bu kadar sevse kesin Türkiye birincisi olur. <gülüyor> <gülüyor> Kolumu yıkamazsın. Yıktırtmam. <laughs> i̇şte atmamız gereken nokta burası. Frizbilerini bu çizgiye değdiren kazanır. Çok basit bir zafer olacak. Halka falan çiz de ona denk getirmeye çalışalım bari. <laughs> evet. Sonra onu da deneyebiliriz. Şu renklere de bak. Çok güzel. Etrafımızda ışık canavarlarının olduğunu bilseydim güneş gözlüğü takardım. <laughs> Işık canavarlarını durdurabiliriz Mehmet. Nasıl durduracaksınız bakalım? <gülüyor> <gülüyor> i̇şte bu kadar. <gülüyor> Güzel <gülüyor> taktik. Hadi artık başlayalım. Kim başlamak ister? Ben başlayabilirim. <laughs> i̇şte bu kadar. <laughs> bu oyunun kolay olduğunu söylemiştim. Şimdi sıra bende. <laughs> Yine gücünü ayarlayamadın Elif. <laughs> <laughs> Sen de ayarlayamadın ki Ali. Sıra bende. <gülüyor> <gülüyor> Sanırım oyunu ben kazandım. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba koca çınar. <laughs> Merhaba çocuklar. Nasılsınız diyecektim ama zaten çok neşeli görünüyorsunuz. Evet Çınar, güzel bir oyun oynuyorduk. Güzeldi ama oyunu Zeynep kazandı koca Çınar. <laughs> Çünkü ben rüzgarın hızını ve mesafeyi hesaplayıp ona göre attım. Kazanmayı çok istedim ama ben rüzgarı hiç hesaba katmamıştım. Yine çok hırslı görünüyorsun Elif. Ancak hırsını kontrol edemezsen başarman zorlaşır. Hı? Gülge'nin çok hırslı olup hiçbir şey başaramaması gibi mi? <laughs> Çok güzel bir örnek verdin Ali. <laughs> Gürgen bu sefer Neyin peşinde? Gürgen'in ilgisini bu sefer de Fatih'teki Kız Taşı çekmiş. Hmm. Hmm. Orada ne istiyor olabilir ki? Hmm. Fatih semtinde bulunan Kız Taşı milattan sonra 455 yılında yapılmış. Markianus tarafından Amastrion'a dikilmiş. Ha? Ne kadar da eski. Evet Elif. Roma döneminden kalma bir yapıt bu. Demek Fatihte. De. Bize verebileceğin başka bir bilgi var mı Zeynep? Tabii ki. Aynı zamanda yapıt Mısır granitinden yapılan iki parçadan oluşuyormuş. Hmm. Hiçbir tahminde bulunamıyorum. Benim de aklıma hmm. hiçbir şey gelmedi. Gürgen bu yapıttan ne istiyor olabilir ki? Hmm. <gülüyor> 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 i̇şte benim dünyada bir ilk olan devasa mükemmel icadım. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu patron? Ne oldu? ne ne oldu Azmi? Ee, bağırdın ya patron. Bir şey oldu sandım. <laughs> oldu Azmi. Oldu. Çok güzel bir şey oldu. Patronun yine İstanbul'un en zeki insan olduğunu kanıtladı. Yine derken patron Sen hiç kanıtlamadın Hı. ki Azmi Hı. Ben de burada Bu zamana kadar sana kötü davrandım diye Neler yaptım Ama yok. yok Sen hak etmiyorsun Gerçekten mi Benim için bir şey mi yaptın Beni ağlatacaksın patron Hı. Şu örtüyü kaldır da Bak bakalım Hı. Hı. Yeah. Aşk olsun patron ne az Azmi? Yoksa yaptığım şeyi beğenmedin mi? Beğendim patron. Beğendim de ben böyle mi görünüyorum? Ayıp ediyorsun Hı. ama ha. E, eee... Yapım aşamasında teknik bir arıza olmuş olabilir. Sen de amma memnuniyetsiz çıktın. <laughs> olur mu öyle şey patron? Bana yaptığın ilk hediye bu. Nasıl beğenmem? Bunu da mı bana Hı. yaptın? Bunu da mı? <laughs> Abartma Azmi. O kadar da değil. Bu türünün ilk örneği. Dünyada bir ilk olan icadım ufalayan 455. Toz haline getiremeyeceği tek bir taş bile yok. Ee, nasıl çalışıyor patron? Ben çalıştırayım lütfen lütfen. Tamam tamam. Sen <laughs> de hemen çocuklaşıyorsun. Madem çok istedin. <gülüyor> <gülüyor> i̇şte bunu parçalayabilirsin. Yaşasın. <laughs> Sen kafamı kırıyordun az kalsın. Atölyeyi de başımıza yıkacak Allah'ım. Çabuk o parçaları yerine koy. Yoksa elimden mi kaza çıkacak? Ay çok özür dilerim patron. Kızma isteyerek yapmadım. Hemen eski haline getiriyorum. <laughs> bir şey sorabilir miyim patron? Sor Yine ne var? Neden bunu icat ettim patron? Kız taşını paramparça etmek için. <laughs> Ama biz kız değiliz ki. Kız taşını ne yapacağız? Kız taşının kızlarla bilgisi yok. Sen de hiçbir şeyi bilmiyorsun. Gerçi geçenlerde ben de öyle bir hataya düştüm. Ha. Bunların yanında kız taşının bir diğer Hı. özelliği ise... Granit'ten yapılmış iki parçadan meydana gelmesidir. Bu zamana kadar gelmesine şaşmamalı çocuklar. Çünkü granit oldukça dayanıklı bir taştır. Hatta Gürgen astronot olduğu zaman uzay mekiği yapımında bile kullanabilir. Ne? Astronot. Uzay mekiği mi? <laughs> Nihayet Gürgen'in ilgisini çekebildik çocuklar. Gürgen, sana bir soru sormak istiyorum. Eğer bilirsen sana tarihten iyi bir not vereceğim. Bilemezsen de oradan kalkıp ön sıraya Hı. geleceksin. Anlaştık mı? Sarın öğretmenim, sarın, sarın. Ben zaten İstanbul'un tarihi eserleri konusunda epey tecrübeli olduğum için uykum kalmışım <laughs> ya. <gülüyor> ben sana yine de basit bir soru soracağım. Kız taşı ismini nereden almıştır? Hmm. Ee. <laughs> ne var ki bunda öğretmenim? Nereden aldı Hasan? Yardımcı sana biraz. Evet Gürgen, bize vereceğin bir cevap var mı? <laughs> Tabii ki var öğretmenim. Eskiden kız taşının olduğu yerde kızlar beş taş oynarmış. Bu yüzden yapıtın adına kız taşı demişler. Yanlış. Bu eserin üzerinde efsanevi bir kadın figürünün kabartması olduğu için adına kız taşı denmiş. Seni ön sıraya alalım Gürgen. Astronotun sadece bir adım uzandaydı Azmi. Sadece bir adım. <laughs> Yazık olmuş patron. İşte bu yüzden hedefim kısa Azmi. Üzerindeki sembolle birlikte tüm yapıtı ödünç çalacağım. Böylelikle hem öğretmenin bana bir şans daha verecek... ...hem de uzay kim için dayanıklı bir taş elde edeceğim. Hem de tarih tersinden geçmeme engel olan kız taşını yok edip yerine azmi taşını koyacağım. <laughs> bir an önce harekete geçelim patron. Kendi ikilimi oraya koymak için sabırsızlanıyorum. Demek seni harekete geçirmek için böyle bir şey yapmam lazımmış. Kaçmak kaçmak yok. Kaçmak kaçmak yok bam bom bom, bom bom bom. kaçmak kaçmak yok Bom bom bam mı kaçmak kaçmak yok İstanbul'u yıkalım mı kaçmak kaçmak yok Bom bom bam kaçmak kaçmak yok Bom bom bam bom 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 yanınıza kalmaz her şeye maydana zoruşunuz Sizden İstanbul'a muhafız bir salatalık olurdu. Yıkarız geçeriz kız taşını ezeriz Yerine melek yüzlü birisini dikeriz Eseriz güleriz yan bakana güleriz Sorun değil bir fotoğrafta onunla çekeriz Kaçmak maçmak yok bom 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 Ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok bom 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 Kaçmak maçmak yok bom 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 bom. kaçmak kaçmak yok bom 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 ufalayalım mı kaçmak kaçmak yok İstanbul'u yıkalım mı kaçmak kaçmak yok bom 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 kaçmak kaçmak yok bom bom bom. Bom bom bom. Bom, bom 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 Hadi çocuklar hızlı olun Gürgen harekete geçti Sen hiç merak etme koca Çınar. yine başaramayacak <laughs> Biz İstanbul muhafızlarıyız Biz varken hiçbir tarihi yapıta zarar veremez Hadi o halde, bir an önce yola çıkmalıyız. Hı -hı. Hoşça kal çocuklar. Güle güle çocuklar. Dikkatli olun. <laughs> <laughs> Planımız ne patron? Kız taşına çıkıp yedi tepeli eşsiz şehrimiz İstanbul'u izleyeceğiz Azmi. Duygudalı <laughs> anlar yaşayacağız. Nasıl? <laughs> Azmi, eli kere söyletme bana. Devasa icadım. Ufalayan 455'te bu gördüğün yapıt saniyeler içinde toz haline gelecek. Ve azmi taşını koyacağız. Anladın mı şimdi? Patron. Ne oldu azmi? Neyi anlamadın yine? Planı anladım patron. Hı. Sadece neden icadın fotoğraf makinesi şeklinde Hı. olduğunu anlamadım. <laughs> Muhteşem patronun her şeyi düşündü. O ufaklıklar geldiğinde bizi durduramayacaklar. Çünkü biz fotoğraf çekiliyor olacağız Azmi. Hmm, sen gerçek bir dahisin patron. Hmm. Ne sandın Azmi? Hadi artık işe koyulalım. <laughs> Azmi'nin yanındaki şey ne? Asıl <laughs> Gürgen'in yanındaki o kocaman fotoğraf makinesi de ne öyle? <laughs> Buraya fotoğraf çekmek <laughs> için gelmiş olamazlar değil mi? Koca Çınar yanlış bir sinyal almış olamaz. Bu işte bir terslik var. Fotoğraf makinesi biraz garip. Öyle bir fotoğraf makinesi daha önce hiç görmedim. <laughs> Elif haklı. Olması gerektiğinden çok daha büyük. Ben nasıl öğreneceğimizi biliyorum. Siz sadece Gürgen'in icadını bir şekilde kullanmasını sağlayın. <gülüyor> <gülüyor> ha, ne yapıyorsun <laughs> burada Gürgen? Kazmi <laughs> bak. Mehmet ha? ve Ali gelmiş. <gülüyor> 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 e, e, fotoğraf çekiliyorduk. Siz de katılmak ister misiniz? <laughs> Dalga geçmeyi bırakın. Ne işiniz var kız taşının yanında? Bu muhteşem eser çok eskimiş Ali. Onu yenilemeye geldim. Eğer gözümüzün önünde bir fotoğraf çekersen sana inanırız. <laughs> Tabii ki Mehmet. Sen yeter ki iste. <gülüyor> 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 Olamaz. Benim canım heykelim. <laughs> ne hale geldin böyle? Geveselik edeceğine etrafı korusaydın... <laughs> ...senin heykeli yerine kız taşı toz olurdu bana ne, işte bana Heykelime kayacaktım ben oraya. hani fotoğraf çekmek için gelmiştin Gürgen? <laughs> Size bir soracağım niye geleceğime? Evet, kız taşını yok etmeye <gülüyor> geldim. Ne? <laughs> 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 Patron! <laughs> hayır! Hayır! Bu sefer olmaz! Olamaz! Biz olduğumuz sürece İstanbul'a zarar veremezsin Gürgen. Ya nasıl bir duyguymuş patron? Benim acı dolu dünya hoş geldin? Bak senin de icadın yok oldu işte. Sen hiç konuşmaz değil. Gel buraya. Kaçma. Ay. Her şey senin, senin oldu zaten. Kaçma. Ay. Nasıl <laughs> Sanma sakın kendini Sürprizlerle dolu tek kişi Benzeri görünmemiştir Bozdun var bizden sana